Ağzı belli Şeytan Rjim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet kardeşlerim 44. sayfaya geldik. Sayfamız 44. Hemen dersimize başlıyoruz. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin diyelim. Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde okumayı, anlamayı, ikhlasla yaşamayı nasip eylesin. Evet, şimdi başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve meselul lezina yunfikun amwalahum. Öyle duralım. Şimdi bakalım. Ve mesel peltek ve meselüllezine. Bu da peltek. Artık bunu öğrendik. Burada ihva yapıyoruz. Yunfikune. İhva yaptık. Şimdi bakın buraya dikkat edin. Devam edeceğim. Buradaki B harfi galgale harflerinden. Buradan şimdi hemen B'ye nasıl okuyacağım? Dikkat edin. Em, em, ve, bir daha okuyorum em ve le hümüb Nasıl okuduk burayı? Bir daha okuyalım. Em ve le hemen ne yaptık burada? Gargara yaptık. B harfi cezimli olduğu zaman böyle okunurdu. Müb <laughs> derken de metti muttasılı yaptık. Bir kez daha okuyalım. Son kez. اَمْوَا لَهُمْ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ Böyle duralım, bakalım. Şu ғayn harfini güzel okuyalım. Ga, ғayn Burada metti muttasıl dedik. Mer-ra'yı kalın okuyoruz. Mer-va-va Bu harfi de, da tarifini güzel telaffuz edelim merdatillahi Burada da Allah lafzının lamını ince okuduk. Bir daha okuyalım burayı. Merdatillahi ve tesbitemmin Burada ne yaptık? İdgam melgunne. İdgam melgunne harfleri kaç taneydi? Dört tane. Hangileri onlar? Ye, mim, nun, vav. Wow. Bir daha bakın siz tekrar ederseniz bu harfleri çok kısa bir zamanda ezberlersiniz. İdgan şöyle diyelim. İdgan meal gunne harfleri dört tanedir. Hangileridir onlar? Ye, mim, nun, vav. Bir daha söyleyelim. Ye, mim, nun, vav. İşte tenvinden sonra gelince mim, idgam mergunle yapıyoruz. Evet. Bir daha okuyalım buradan. Ve tes, peltek ve tes bi temmin min izhar yapıyoruz sakin bundan sonra hemze gelmiş min enfusihim burada da ihfa yaptık min enfusihim ke meselli cennetim bi bakın cennetin demedik b harfi gelmiş İki esreden sonra b gelince ne oluyordu? B ne harfiydi b, b harfi, B harfi iklap oluyordu. Yani bu sonundaki buradaki cennetin demiyoruz, cennetim diyoruz. Bunu sonunu mime çeviriyoruz. Cennetim bir rab. Burada da yine gargara yapıyoruz. Bir daha okuyorum buradan. Cennetim bir Rab, Rab ve tin. Son kez okuyorum. Cennetim bir Rab ve tin el sabah, el sabaha, ve bilun ve bilun Burada ihva yapacağız neden ihva yapıyoruz? Çünkü bakın F harfi geliyor. Burada tenvinden sonra iki ötreden sonra F harfi ihva harflerinden. Onun için nasıl okuduk? Ve bilün fe'atet fe'atet ökülehe dı'feyn dı'feyn böyle biraz zor burası. Bakın da tarfi esreli da sonra da ayına bağlıyoruz. Da fein burada da meddilin yaptık. Meddilin harfleri kaç taneydi? İki taneydi. Bir tanesi de ye, diğeri vav. Wow. Burada olduğu gibi meddilin nasıl yapılıyordu? Kendisi böyle hareketsiz olacak. Kendisinden sonra durmamız lazım. Sükun olacak kendisinden önce de böyle üstün olması lazım. E ne oluyor o zaman? E uzatıyoruz burada. Da'feen böyle. Şurayı bir daha okuyalım, devam edelim. Fe'at ekulaha da'feen. Şimdi burada da buraya bakarsak sakin Nundan sonra lam gelecek. Bizde de idgam bila gunne yapacağız burada. Fe in demiyoruz. Fe illem diyeceğiz. Ne diyoruz? Fe illem. Okuyalım. Fe illem ve bilun fe dal. Burada şeddeli olduğu için böyle duracağız. Bir daha okuyorum burayı. Fe illem fe illem yusib yusib kargala yaptık yine yusib ha ha yusib ha ve bilun ihva yaptık ve bilun fe dall. bakın tutuyoruz şeddeleri hep böyle duracağız durak yaptığımız zaman bu harf ne harfi olursa olsun tutuyoruz sonra bırak, sadece çek bırakıyoruz, bakın fevbal böyle dilimizi ayırıyoruz yani hareket vermeden ve Allah'u bime te'melune nasıl okuduk ve Allah'u kalın okuduk bile ama kendinden önceki harfin harekesi üstün olduğu için üstün ve ötre olunca bu hareke buradaki lam kalın oluyordu. Ve Allahu bima ta'maluna ta ta'maluna ta basir be kalın bu ince. Basir <tik> sonunda da Ra'yı ince olarak duruyoruz. Sebebi niye? Niye öyle duruyoruz? Çünkü kendinden öncekine bakacağız. Hareket yok. Ondan bir öncekine bakacağız. O esreli öyleyse bunu ince okuyacağız. Nasıl? Ve'siz bakın ince okudum. Evet, devam edelim. Eyyevet de. Yeddu ehadukum en ihva yapıyoruz. Eyevet du ehadukum en tekune zamiri uzattık. Lehu niye uzattık bu zamiri? Kardeşlerim niye uzattık? Kendinden önceki harekeli olduğu için. Bir daha okuyalım. Eyevet Du ahdukum antekun alahu jenne şehdlinun tutuyoruz. Jene böyle durduk. Ama devam edeceğiz şimdi. Bakın buradaki iki ötreden sonra ne gelecek? Mim gelecek. İlgem mergun ne yapacağız? Nasıl yapıyoruz? Hemen okuyalım. Şöyle biraz daha kaldıralım. Evet. Cennetüm min nakhili ve a'na bin min min al enhar. Yine nefesim bitti. Lam elif Tekrar buradan geri almamız icap eder. Evet bir daha okuyalım şurayı. Ne dedik burada? İdgam meal gününe yaptık. Sonra da yine sakinuna sonra nun gelmiş. Yine aynı şekilde idgam ediyoruz. Minne, minne tutuyoruz. Hemen geçmek yok. Min hî hî hırıltılı. Minne hî liyûve. İdgam meal gunne. Ye, mim, nun, vav. Minne hî bin. Burada da ihva yaptık. وَاَعْنَا بِنْ تَجْرِ Gargala yaptık. Cim harfi. mi Yine burada ihva yapacağız. T harfi gelmiş. sakininden sonra. تَجْرِ مِنْ تَحْتِ هَلْ لَهُ Evet burada bakın. تَحْ مِنْ hemen hel diye lema e bağlıyoruz bir daha okuyorum min teh min dilimiz damağımıza değmeyecek bazı kardeşlerimiz yapamıyorum diyor dilinizi üst tarafa değdirmeyin sesinizi genizde verin bakın min min tah ti hel en derken izhar yapacağız çünkü burada ne var? Bakın sakin sonra H harfi gelmiş. İzhar harfleri kaç taneydi? 6 tane izhar harfleri. Sayalım izhar harfleri. Hemze, he, ha, ha, ayn, gayn. Bunlar sakin nun'dan sonra veya tenvinden sonra yani şu tenvin oluyor. İki esre, iki üstün, iki ötre. Tenvin neye denir? Tenvin. Tenvin neye denir? Tenvin, iki üstün, iki esre, iki ötre. Neymiş tenvin? İki üstün, iki esre, iki ötre. Bunun üçüne tenvin deniyor. Şimdi bu izar harfleri bu tenvinden sonra gelince burada olduğu gibi o zaman ne yapıyoruz? Normal okuyoruz. Bir daha alalım buradan. Min tahti hel enheru lehu fiha. Lahu uzattık. Lahu fiha min ihva yapıyoruz. Sakininden sonra kef harfi gelmiş. Evet. Min kulli semerati ve asabahul kibaru ve lahu Böyle durdum. Şimdi bakalım. Küllisse. Bakın peltek. Küllisse merati ve esabehül. Hemen bağlıyoruz uzatmadan. Bakın zamir kendinden önceki harekeli olunca uzatılırdı. Ama sonra bakın cezimi gördüğümüz zaman hemen bağlıyoruz ve asabahul kibaru ve lahu uzattık ve lahu zurriyetun burada da ihva yaptık niçin ihva yapıyoruz çünkü dat harfi ihva harflerinden zurriyetun duafa Böyle duruyoruz. Saat durağı. Nasıl okuduk? Du'a meddi muttasıl oldu burası. Meddi muttasıl. Kırık hemze gelmiş harfi medden elif sebebi medden kırık hemze geldiği için. Evet. Fe sabaha'ir sarun fi. Böyle durduk. فَاَصَّابَهَا derken ne olmuş? Harfi metten elif, sebebi metten dikemize gelmiş. Metti munfasıl. فَاَصَّابَهَا اِعْصَارٌ اِخْفَا اِعْصَارٌ فِيهِ Bakın bu zamiri uzatmayacağız. Niye uzatmıyoruz? Çünkü zamirden önceki harfin harekesi yok. Y harfinin harekesi olmadığı için bu zamiri uzatmıyoruz. Nasıl okuduk? Fihi <laughs> <İhva> nârun yaptık. Nârun Fah terakat Fah Şuradan bir kez daha okuyalım. İğcâr onun, fihi nār, fahta raqat. Böyle durduk. Kezalik'e peltek, kezalik'e yü beyinullah, kezalik'e yü beyinullah lekümül ayati lekümül bakın Lama hemen bağlıyoruz kardeşlerim şu lem elifi görüyorsunuz cezim olduğu zaman şedde olsa idi şemsi bir harf gelseydi bu lem eliften sonra ne olurdu o zaman şedde olurdu ama şimdi cezime bağlıyoruz لَكُمُ الْآيَاتِ لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ Son kez burayı okuyalım. لَكُمُ الْآيَاتِ لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ تَتَفَكَّرُونَ Kerun. Niye böyle uzatıyoruz? Metti arız. Çünkü burada ne oldu? Durunca sükunu arız oluyor. Onun için uzatıyoruz. Ya metti munfasıl. Ya eyyühellezine amenu. Burada da metti munfasıl. Artık bunu öğrendik. Burada ihva yapıyoruz. Sakin'den sonra F harfi geldiği için. Enfiku min dayyibati mâ keseb tüm ma keseb yapıyoruz. Keseb tüm ve min burada da metti munfasıl وَمِمَّا أَخْرَجْنَا أَخْ Yüzgün okuyalım bakın hırıltılı o. Ha harfi. أَخْرَجْ Burada da gargara yapıyoruz. أَخْرَجْنَا لَكُمْ Şimdi burada sakin görüyorsunuz mimden sonra tekrar ne geliyor? Mim geliyor. Dolayısıyla bunu ne yapıyoruz? Tutuyoruz. İdgam misleyin meal gunne diyoruz. Burada bakın nasıl okuyalım birlikte. Leküm minel er uv. Böyle duracağız. Saat dura Da harfini cezimleyerek. Minel er uv. ولا تيمم الخبيث منه تنفقون ولا bakın hemen lem'a bağladık uzatmadan normalde burada harfi metten var var ama uzatmıyoruz cezim olduğu için hemen lem'a bağladık ولا تيمم ha hırıltılı habise <laughs> minhu uzatmıyoruz yine zamiri kendinden önceki harfin harekesi yok minhu Tüm fi quna ve tüm Tüm fi ve tüm bi ahizihi buradaki hi de uzatmadık bi ehizih illa mette munfasıl illa entu tuldu fi bir daha buradan okuyalım illa entu tuldu fi tul tul Öyle yapacağız. Gayin olduğu için. Tüğ, mi, bu, bu, Bu da kalın. Tüğ, mi, lu, fi. Böyle de duruyoruz. Fi, hi yazıyor. Durunca ne oldu? Fi. Böyle duruyoruz. Evet. Ve'lemu. Ve'lemu. Burada ne oldu? Metti. Metti munfasıl oldu. Çünkü harf-i metten vav, sebebi metten ne var burada? Dik bu bizi yanıltmasın. Ve alemu ennallâhe ganiyyün hamid. Ganiyyün izhar yaptık. Hamid. Böyle kalgala yaparak durduk. Mette arız yaparak Evet geldik şimdi şeytanla alakalı yine bir ayet-i kerimeye. Rabbim şeytanın şerrinden bizleri emin eylesin diyelim. Bakalım şeytan ne diyor burada? Ayet-i kerimede şeytan hakkında ne buyuruluyor? Bakacağız şimdi. Eşşeytanu ye'idukum feqara. Eşşeytanu şeytan Ye'idukumul fekra fakra, fakra fakirlik fakirlik Şeytan diyor sizi fakirlikle korkutuyor Aman fakir olursunuz diyor Vermeyin Rabbimiz bu üst tarafta ne buyurdu Bakın okuduk buraya geçtik Nerede? Hemen şurada Bakın infak edin buyurdu Rabbimiz Şurada hemen ya eyyühellezine amenu Ey iman eden bana inanan kullarım enfiku infak edin yani verin diyor. Cebindeki, kasandaki paradan verin. Neden verin? Min dayibati ma kazandığınızdan, temizinden ve mimma ahrajna lekum sizin için çıkarttığımız nereden? Minel ardı yeryüzünden sizin için çıkarttıklarımızdan. Yani tarlandaki mahsullen hepsini topladın. E hepsini sen mi yiyeceksin? Vereceksin Allah yolunda. Burada verin diyor. Şeytan ne diyormuş? Bakın muhteremler, kıymetli değerli kardeşlerim. Şeytan ne diyormuş? Şeytan da şeytan da fakir olursun. Ha verme sakın diyormuş. Görüyor musunuz? Şeytan. Ah bu şeytan. Ve murukum ve yemurukum size emre diyor şeytan. Neyi emre diyor? Bil fahşa kötülüğü, çirkinliği size emre diyor. Ya şeytan. Ve Allahu yaidukum mağfiratan minhu ve fadla ve fadla Bakalım nasıl okuduk. Vallahu ya'idukum. Tutacağız. Hemen geçmiyoruz. İdgam misteyi meal gunne. Vallahu ya'idukum mağfiraten minhu. Burada nasıl okuduk? Mağfiraten min. Burada da idgam meal gunne yaptık. Zamiri uzatmadık ve fadla böyle de durduk vallahu vasiun alim <Sessizlik> yutil hikmete men yasha böyle durduk metti muttasıl yaparak peki şurayı bir daha okuyalım bakın yutil yu Yü til hik mete meyye idgam meal ye mim nun vav böyle durduk evet burada da yine idgam meal yapacağız kardeşlerim ve meyye tel hikmete. bir daha okuyalım ve men yu'ta ve men yu'tel hikmete faqad burada da gargala yapıyoruz faqad ötiye bakın burada met yazıyor yani şurayı uzat zaten uzatıyoruz vav var ötiye faqad ötiye hayran kesira hayran <laughs> kesira peltek olacak. Burada ihva yaptık. Ve ma illa ulul albab. Burada metni munfasıl. Burada da kasır diyor. Bakın burada vav var. Uzatma diyor. Burada vav var. Uzat diyor. Burada kasır yazarsa uzatmayacağız. Anlaşıldı. Burada kısaltacağız. Ölü hemen geçiyoruz. Ö diye uzatmıyoruz. Ölül. Ölül. Hemen lema e bağladık. Ölül elbem. Kargale yaparak durduk ve 44. sayfamızı okumuş olduk. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'i sonuna kadar böyle كلمة كلمة أوكم ياجزا الموافقة للاسم السلام عليكم ورحمة الله